Kendileri insanları galiba dolandırıyorlar. Bu böyle bir kadını suçlamaları çok ayıp. Halkıma da buradan duyurularda bulunmak istiyorum. Sevenlerim, benim ağzımdan duymadığınız hiçbir şeye inanmamanızı rica ediyorum.
Evet.
Ya,
Ya hemen ilk konuşmak isterim çünkü Kibariye'yi tanıyan ve Ali'yi de tanıyan biri olarak çok beraber müzik de yaptık aynı stüdyoda. Ee, ya sanatçı bir kadına böyle şeyler söylenmez. Kibariye çok değerli bir kadın. Çok değerli. Yani hani bu kuaförler tamam anlıyorum ekmek paranız ama aşkım öyle değil.
ya siz şöhrete göre mi hareket ediyorsunuz?
Kibariye çok tatlı bir kadın ya. E, Ali de çok efendi bir adam.
Peki son lafı ben söyleyeceğim, izleyin.
Bak bir sürü sıkıntı. Ve bir şey söyleyeceğim. Ee, ya Kibariye öyle bir kadın değil. Eli gerçekten çok açık bir kadın.
Kibariye, ben menajerlik yapmış olduğum yıllarda, iki bin bir yılında, yani bundan yirmi yıl önce Kibariye e, Bursa'da Köşk Gazinosu'nda e, çalışıyordu e, ve yani orası bir pavyondu.
Evet. Evet.
O tarihte ben Kibariye ile Ali geldiler bana, otobüsle geldiler. Ve ben Kibariye'nin orada çalışmasını ve ekonomik olarak sıkıntı, işte bu kocasından yeni boşanma tarihlerinde bir anda Kibariye yapmış oldum. Siz ikiniz de bilirsiniz. P R'la başka bir boyuta taşıdım.
İlk kocasından boşanma.
Ve kocasının altına Ali'ye arabayı B, e, B ile başlayan bir araba markası aldım.
Bunlardan mı? Ee,
Evet.
Sen aldın ha?
Tabii. Ve o tarihte kırk bin euro para verdim. Ödenmesi gereken. Dedim ki bunu da konser olarak al. Madem Haluk Şentürk Avrupa konserlerini yapıyordu.
Haluk hemen bağlansın canlı yayına.
Onunla anlaşmıştı.
Bir dakika.
Arayın Haluk.
Arıyorum Haluk.
Ve Haluk da biliyor bu olayı, kırk bin euro alacağım var.
Şu an senin kulaklarını çınlattı Seyhan Soylu. Kibariye ile alakalı bundan yıllar önce Bursa'da Köşk Gazinosu'nda e, yaşanmış bir olay.
yirmi sene önce.
Ben dedim ki bir dakika kardeşim, canlı yayında hemen acil teyit etmemiz lazım.
İbrahim Tatlıses'in Yıldız Tilbe'ye söylediği gibi seni pavyondan aldım.
Bir dakika, bir dakika veriyorum Seyhan Soylu'yu. Çok öpüyorum seni Haluk.
Haluk'cum o tarihte Kibariye bizle birlikte
Mikrofon.
Haluk'u tanıyor musun?
çalışıyordu. Benim menajerlik ofisimdeydi. Avrupa hakları da sendeydi. Doğru mudur?
Doğrudur.
O tarihte de Kibariye'den e, kırk bin euro alacağım vardı ve konserle ilgili sen Avrupa konserlerini aldığın için dördünün parasını bana vereceksin diye bir anlaşma yapmıştık.
Türkiye'nin çok önemli bir menajeri.
Doğru mudur? Bu konuyu da seninle defa, defaten de konuşmuşuz.
Vallahi niye? Evet Seyhan hatırlıyorum böyle bir şey diyorum. Tam rakamı hatırlamasam da.
kırk bin euro. Siyasette de helalleşme olayları var ya, kırk bin euroyu şahsıma değil, bakın hepinizin burada Onunla ilgili kırk bin euroluk bana elektrikli sandalye alsın.
Yalan söylüyorum.
Ben gazilerimize, engellerimize hediye edeceğim. Ama helalleşme ise böyle helalleşilir. Yani konu e, bu şekilde buradan açıldı da onun için söyledim.
Buradan açıldı.
E, popüleritesi olduktan sonra
Vefat mı etti Bilal abi? Kibariye.
Vefat etti zannediyordum, etmemiş.
ilk madiyi de arkadaşlar ilk madiyi de bana attı.
Allah rahmet eylesin.
İlk madiyi de bana attı.
Ali şey, o adam vefat etti.
Atılma sebebini de söyleyeyim mi size arkadaşlar?
Söyle.
Bir gün oturuyoruz. P K K gene bir eylem yapmıştı. Yapmış olduğu eylem kanlı bir eylemdi. Ali oturuyor orada. Hepimiz kanımız donmuştu. Benim milliyetçi tavrımı herkes bilir.
Ya sahneye çıkılmaması lazım. O konuşuluyor.
Orada, orada işte e, ben de o tarihte e, kesin ve köşeli, kesin ve köşeli bir tavrım vardır milliyetçilikle ilgili, duruşum vardır.
Nihat Güldü.
Para mara hiçbir şey umurumda değil benim. O tarihte Kibariye kocası yemekler, hormonlar alıyordu askere gitmesin diye.
Haklıyım.
Ya Kibariye bir soru sorabilir miyim?
Ben de o tarihte, o tarihte şehitlerimiz olduğu gün dedim ki hadi sen de askere git dedim.
Ya çok güzel bir konu vardı.
Ali bak söyleyeyim, söylemeyeyim hadi ekrandan, söylediğin laftan dolayı kafana kül tablasını yedin. Ondan sonra da Kibariye ile aramız açıldı.
Kibariye, Şişli'de Türkiye'nin en lüks
Nihat dedi ki
Sen mi attın kül tablasını?
restoranında sahneye çıktığın zamanlarda defalarca çıktın. Kulis odasında sana sunulan, ikram edilen muzları, çam fıstıklarını, bademleri, üzümleri, meyveleri, gazozları, kolaları ve alkollü, alkolsüz içkileri çantalara koydurup arabaya, bagaja koydurdun mu, koydurmadın mı?
Bugünler için.
Her defasında.
Avrupa'daki konserlerde bir gün bir otelden ayrılıyoruz Almanya'dan. Bavulu bir patladı, havlular, bornozlar çıktı. Kibariye sana buradan sesleniyorum. kırk bin euroyu hazırla, helallik vereyim.
Parayı verdi.
Onu da ben şehit ailelerinle ilgili derneklere eşit olarak dağıtacağım.
Hala açıklamadı, gördün mü?